Önce sıcak bir gelişmenin detayıyla başlayalım. Hatırlayacaksınız, Ramazan ayı içinde Başbakan Erdoğan açıklamıştı. Anayasada kabul edilen o zaman için 48 maddeydi, şimdi 60 maddeye yükseldi. Uzlaşma Komisyonu'nda kabul edilen o maddeleri getirin, geçirelim demişti. Ve bir dönem bu konu gündemde olmuştu ama muhalefetten bazı partiler olumsuz yaklaşmıştı. Şimdi CHP aynı teklifi gündeme getirdi. Kemal Kılıçdaroğlu 60 maddeyi geçirelim dedi. Bu konuda gözler siyasi partilere çevrildi. AK Parti'den ilk açıklama Mustafa Elitaş'tan geldi. Elitaş bu teklife olumlu yaklaştıklarını ifade etti. Mustafa Elitaş açıkladı. Değerli seyirciler, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni anayasa çalışmalarında üzerinde uzlaşma sağlanan 60 maddelik değişiklik teklifinin meclisten geçirilmesi talebine AK Parti olumlu yaklaşıyor dedi. CHP'nin yanı sıra MHP ve BDP'nin de öneriye olumlu yaklaşması halinde 60 maddelik değişiklik teklifi kısa sürede meclisten geçirilebilecek. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş üzerinde uzlaşma olan maddelerin Anayasa Komisyonu'nda kısa sürede görüşüleceğini, genel kuruldan da 15 günde geçebileceğini söyledi. Konu AK Parti MYK'da da ele alınacak. CHP bu konuda bu teklifi gündeme getiren parti oldu. Kemal Kılıçdaroğlu gündeme getirdi. Şimdi siyasi partilerin tamamının ne diyeceği merakla bekleniyor. Bu bölümde Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyelerinden CHP Milletvekili Sayın Atilla Kart'la birlikteyiz. Atilla Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. 60 madde midir meclise gelmesi planlanan kabaca taslak?
Efendim öncelikle TVNet izleyenlerini saygıyla selamlıyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Şimdi önce şunu ifade edeyim. Tabii konuyu madde sayısıyla ifade etmek doğru bir yaklaşım olarak gelmiyor. Orada biz şunu ifade ediyoruz. Tabii arzumuz öncelikle anayasanın tümüne yönelik bir metni ortaya çıkarmak. Bu gayretin, bu sorumluluğun içindeyiz. Ama bunu söylerken tabii biliyoruz ki sıkışan takvim aralığında bütün bir anayasayı çıkarmanın zorluğunu bunu da görüyoruz. Bu sebeple diyoruz ki 2 yıllık emek buradan mutlaka toplumsal uzlaşma adına, ortak bir metin adına bir mutabakatı sağlamalıyız.
Bu sebeple de diyoruz ki ağırlıklı olarak şimdiye kadar ortaya çıkan, şekillenen temel hak ve özgürlükler ile yargı bölümü ağırlıklı bir taslağı ortaya çıkarmak uygun olacaktır. Yoksa şimdi 60 madde, bu 60 maddenin içinde temel hak ve özgürlükler var, yargı var, yasama var, yürütme var. Yasamadan 3-4 madde, yürütmeden 5-6 madde. Böyle bir taslak zaten anayasa tekniği anlamında da sağlıklı olmaz, doğru olmaz. Çünkü o bölümleri bir bütün halinde taslağa yansıtmak gerekiyor.